Alo. Dur, şu an ambulans geldi. Oğlum kaza oldu lan.
Ambulans arayacak mısın?
Ha?
Ambulans ara.
Bir dakika.
Ambulans arasın, ambulans
Oğlum.
Abi nasıl çıktı karşıdan ya?
Oğlum.
Ambulans
Acil çağrı merkezi. Görüşmek
Şu an arıyoruz abi. İyi günler. Ee, Muğla'dan arıyorum da şu an e, Muğla Merkez Rüya Park A V M istikameti kaza oldu. Oğlum ya. Oğlum hareketsiz yatıyor adam. Nasıl çarptı? Alo.
Evet.
Tam onun oldu, olduğu nokta. Park Bahçeler Müdürlüğü var.
Bir yaralı, birinci kapalı, nefes alıp veriyor mu?
Ee, nefes alıp biraz hareket ediyor şu an. Acı çekiyor. Bayağı böyle kan akıyor kafasından.
Şimdi kan akıyorsa kanayan yere böyle bir şeyle bastırarak kanamayı durdurmaya çalışabilirsin.
Tamam tamam tamam. Abi bez falan var mı? Kanayan yere bastırsak.
Abi hiç
Ambulans geliyor şu an. Alo. Dur, şu an ambulans geldi, motoru çekmek zorundayım.
Eğilelim. Ambulansı var.
Kafası kaldırıma çarptı oğlum.
Ya yaya yol anladın mı? Burada kanka ne olursa olsun amına koyayım yol vermesi lazım. Ben
Oğlum ya lan inşallah. Ambulans geldi, biz gidelim bari, bizim şu an iş yapacağımız bir şey yok. Oğlum kötü oldum bayağı lan. Ya harbiden kötü oldum ya.